İstanbul, dünyanın en kalabalık şehirlerinden 13.sü. Yani çoğu ülkeden büyük. Buranın belediye başkanını, seçilmiş, iki defa seçilmiş belediye başkanını, siyasetçisini siyasi yasaklı hale getirmek, hapis cezası vermek acaba dünyada nasıl yankılanıyor? Yani siz Moskova'da, siz Budapeşte'de, siz Londra'da, New York'ta bu haberi nasıl anlatacaksınız bütün dünyaya? Ne yaptı bu adam? Hangi usulsüzlük, hangi yolsuzluk, hangi ihaneti yaptı diyecekler. Acaba ne oldu Türkiye Cumhuriyeti'nde de dünyanın 13. büyük şehrinin belediye başkanına hapis cezası? Vay vay vay. Onun için biz de Ardahan'dan Saraçhane'ye yola çıkıyoruz. Ardahan'dan Edirne'ye, Edirne'den Ardahan'a. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bekle bizi Saraçhane.